Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Çam ağacı insan sağlığı için en faydalı ağaçlardan bir tanesidir. Tomurcukları, kabuğu, reçinesi tıbbi alanlarda sıkça kullanılmaktadır. Bunu biliyoruz. Ama bugün size benim de son zamanlarda sıklıkla duyduğum çam kozalağından bahsetmek istiyorum. Çam ağacında yetişen kozalaklardan yapılan çam kozalağı pekmezinin faydaları hakkında her geçen gün yeni bilgiler okuyorum. Oldukça zahmetli bir süreçle yapılan pekmez, akciğerler ve solunum yolu hastalıkları için şifa niyetine kullanılmaktadır. Uzmanlar tarafından da sağlık için tüketimi önerilen kozalak pekmezi, yetişkin ve sağlıklı bireylerde günde bir yemek kaşığı ile sınırlıdır. Yaşlılarda ve çocuklarda bu miktar daha düşüktür. Hastalık durumuna göre doktora danışarak kullanılabilmektedir. Çünkü aşırı tüketilmesi faydadan çok sorunlara yol açabilir. Diğer faydalarını sayacak olursak, çam kozalağı pekmezi enfeksiyonlarla savaşır ve bağışıklık direncini arttırır. İyi bir balgam sökücüdür. Kuru öksürüğe çok iyi gelir. İdrar söktürücü etkisiyle şişkinliği giderir. Kan damarlarını güçlendirir ve kanı temizler. Stresle baş etmeye de oldukça faydalıdır. Bağırsaklarda mikrop ve enfeksiyon oluşmasını önler. Kabızlığı önler ve eklem hastalıklarının tedavisinde de çok etkilidir. Çam kozalağı pekmezi genellikle sabahları aç karnına hem tek başına hem de yoğurt veya tahinin içerisine eklenerek tüketilebilir. Kozalak pekmezi normal pekmezler gibi tüketilemez. Çünkü doğal ilaç olarak görülmektedir. Bu yüzden bilinçsizce tüketilmemelidir. Kronik rahatsızlığı olan kişiler, düzenli ilaç kullananlar, hamileler, emziren anneler, çam kozalağı pekmezini tüketmeden önce mutlaka doktora danışmaları gerektiği belirtilmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.